Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Pazartesi günü toplam dört tane kulüp selection gelecek. Bunlardan isimlerini sayalım. Atletico Madrid, Real Madrid, Manchester United ve Manchester City. Bu hafta farklı bir analiz yapacağım. Şu açıdan bir analiz yapacağım. Bir insanın bir stopere ihtiyacı vardır ya da defansif bir oyuncuya ya da orta sahaya ya da forvete. O yüzden hangisinden açması gerekiyor ve bunları iyi analiz edebilmemiz için oyuna kaç tane stoper gelecek, kaç tane orta saha, kaç tane forvet, hangileri hangisinden daha üstün kağıt üzerinde tabii ki bunları kontrol edeceğiz. Ama bu tarz videoların devamı için süper beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. Bu videoda sadece defans hattındaki oyuncuları inceleyeceğiz. Toplam altı tane oyuncu gelecek. Bunlardan bir tanesi Felipe, bir tanesi Hermoso, bir tanesi Sergio Ramos, bir tanesi Varane, bir tanesi Stone ve bir tanesi de Bailey. Toplam altı oyuncu içerisinde sizce hangisi iyidir, hangisi kötüdür bunları analiz edeceğim. Ben e, yayından önce, videoyu yapmadan önce bir analiz yaptım. Ama tek tek kartları sizlere gösterelim. Felipe Atletico Madrid'den geliyor. Hız konusunda iyi olsa da bu hıza ulaşma seviyesi, hızlanma kötü olduğu için ceza sahası içerisinde ters toplarda e, havadan atılan ara paslarında maalesef reaksiyon göstermekte zorlanabilecek bir stoper. Ama diğer defansif özelliklerinin doksan beş ve üzeri olduğu görünüyor. Bu da ne oluyor? Eğer ki defansı geride tutuyorsanız sıçrama özelliği ve kafa özelliğinin yanı sıra bu oyuncu bir doksan bir kule gibi bir adam. Açık söyleyeyim, e, Pique'den daha çok memnun kalabileceğiniz bir adam. Eğer Pique'yi oynatıyorsanız, ama defans hattınız yani e, teknik direktörünüzün, MyClub'daki teknik direktörünüzün defans çizgisinin üç kademe iki kademede falan olması gerekiyor. Eğer daha açıksa, ileri doğruysa maalesef araya atılan toplarda çok negatif bir e, problem yaşatacak size ama e, defansı geride kuruyorsanız, özellikle rakibi ortada kapatıp kafa toplarına orta açmaya meyilli bir hale getiriyorsanız rakibi, kafa topu kolay kolay vermeyecek bir oyuncudur Felipe. Ama benim için oyunun en iyi stoperi mi değil. E, Atletico Madrid'den bir stoper daha geliyor, Hermoso. İşte bu adam birazcık iyi bir adam ve benim çok gözüme giren adamlardan biri. En iyisi mi? Tabii ki de değil. Benim en iyi o kimi tercih edeceğimi zaten biliyorsunuz. E, hız ve hızlanması çok iyi. Defansif özelliklerinin de, defansif farkındalık top kazanmasının da doksanın üzerinde olduğu görünüyor. Hermoso kadar e, farkındaysanız sıçraması vesaire iyi değil ama Hermoso kadar iyi kafa vuramasa da yine de az çok kafa vuracak ve bu da hızlı bir oyuncu. Bu oyuncu da bir seksen dört boyunda. Hermoso, e, Felipe, bu arada Felipe, Hermoso ve Felipe, tamam, diğeri Felipe'ydi. Karıştırdım bir anda. E, Felipe'ye göre baktığımızda daha kafa toplarında başarılı olma ihtimali daha düşük. Ama defans arasına atılan toplarda çok iyi reaksiyon gösterecektir. Defans çizgisi beş altı kademe olan teknik direktörleri kullanıyorsanız da Hermoso bu teknik direktörlere rahatlıkla ayak uydurabilecektir. Sergio Ramos, e, net söyleyeyim, benim Çok oyunda beğenmediğim, normal real futbolda çok beğendiğim ama oyunda beğenmediğim stoperlerden bir tanesi. E, Real Madrid stoperlerinden gelecek. Kendisi bek de oynayabiliyor. Defansif bek olarak görmek lazım. Ofansif anlamda size bir katkı sağlamaz. Aslında bakıldığında evet, ayaklarına hakim bir stoperin seksen üzeri top kontrolü, top sürme gibi şeyleri kolay kolay bulunmaz. Kabul ediyorum. Ama hep böyle bir eksiği var. Hız çok iyi, seksen beş gibi görünüyor ama hızlanması yetmiş dokuz düşük olması biraz sıkıntı yaşatıyor. Ama öldürmeyelim tamamen. Sergio Ramos özellikle defans çizgisi geride olan teknik direktörlerde iş yapacak oyunculardan bir tanesidir. Gelelim e, Varane'a. E, en son değerlendirmede en iyi stoperi söyleyeceğim. Varane hız ve hızlanma konusunda bana göre çok iyi. Aynı zamanda top kontrolü konusunda çok iyi. Top sürmede yetmiş beş düşük kalıyor ama bir stoperle ne kadar top sürüyorsunuz zaten? Önemli olan topu kontrol edebilmesi. Top kontrolü düşük olan, yetmişlerde olan, yetmiş beşlerde olan bir stoper ayağının altından topu kaçırıyor oyunda. Oyunun en büyük bug'ı, en büyük hatası. O yüzden buna engel olabilecek bir top kontrolüne sahip. E, sıçrama özelliği doksan dokuz. Kafası doksan, yani Felipe kadar iyi kafa vurabiliyor. bir doksan bir boyunda, fiziksel teması doksan beş, dengesi de seksen bir. Defansif özellikleri agresiflik, top kazanma ve defansif farkındalık doksanın üzerinde. Defansif farkındalık ve top kazanma doksan beşin de üzerinde. Bu çok büyük bir artı. Benim oyunda çok sevdiğimi biliyorsunuz. Ama gelelim Stone'a. Ee, bu hafta oyuna gelecek en iyi stoper şudur diye yönlendirmeyeceğim size ama en iyi iki stoperden biri. Evet, bir tanesi Varane. Yani bunu söyleyeceğimi zaten biliyorsunuz. İkincisi kesinlikle Stone arkadaşlar. Hız ve hız, evet hızlanma biraz kötü ama hızı kurtarabilecek bir oyuncu. Fiziksel temas, sıçrama, kafa ha-, hakimiyetlerine baktığınızda evet bir seksen sekiz boyunda Felipe kadar, Varane kadar kafa toplarında isabet oranı ya da, e, iyi bir yüzdeyle belki onlar kadar iyi alamayabilir kafa toplarını ama top kontrolü seksen dokuz olan bir stoper kolay kolay bulamazsınız oyunda. S-, e, top sürmesi, sıkı top tutma, alçaktan ve yüksekten pasının, e, yeşil olduğunu görüyoruz. Top sürmesi de seksen üç. Evet, top sürmeye ihtiyacınız yok ama yine de hani kötü, kötü olmaması iyi bir şeydir tabii ki. E, defansif özellikleri de doksan üzerinde, defansif farkındalık da doksan yedi. Fiziksel temas da var, denge de var bu oyuncuda. Net söyleyeyim, bana göre oyuna şu anda bu hafta gelecek en iyi iki stoperden bir tanesi. Diğeri de Varane. Eğer stopere ihtiyacınız varsa Real Madrid ve Manchester City'den top açmanızı tavsiye ederim. Son oyuncu Bailey. Ee, aslında geçtiğimiz yıllarda çok beğendiğim oyunculardan biriydi. Hala da öyle ama, e, top kontrolü, o topla haşır neşir olayı birazcık sıkıntılı bir oyuncu. Kötü mü? Asla değil. Ama, e, örnek veriyorum bir işte Sergio Ramos'taki o top hakimiyeti, Stone'daki top hakimiyeti maalesef Bailey'de yok. Bailey'nin sıçraması seksen dokuz, kafası doksan, bir seksen yedi boyunda ve, e, iş yapacak stoperlerden biri. Benim şahsi fikrim şu, sıralama yapmam gerekirse stoperler arasında ben yine bire Varane'ı koyuyorum.
E, kesinlikle bir Varane, iki Stone, e, üçe Hermoso'yu koyacağım. dörde Sergio Ramos ve Felipe'yi ayırt etmiyorum. beşe de Bailey'i koyuyorum. Peki gelelim bek adamına ihtiyacınız varsa biraz sıkıntılı bu hafta. dört tane kulüp selection'da toplam iki tane bek var. Sağ bek. Sol beke de geçeceğiz. Sol bek daha sıkıntılı. Sağ beklerden bir tanesi Walker, bir tanesi de Bissaka. Her zaman söylediğim gibi defansif anlamda bir bek arıyorsanız oyundaki en iyi e, oyuncu Bissaka. Ofansif anlamda da Arnold demiştik. E, çünkü ofansif oyuncunun orta açma yetileri önemlidir. E, topla haşır neşir olması önemlidir. Ama defansif anlamdaki beklerin de sağlam top kazanması vesaire olması gerekir. İlk önce Walker'ı bir analiz edelim. Şimdi Walker hücumcu bir oyuncu. Zaten kartında hücumcu bek olduğunu görüyoruz. Ama tek sıkıntısı yerine orta özelliği yok diye hatırlıyorum. Evet, yerine orta özelliği yok. Yüksekten pası seksen dört olsa da yerine orta özelliğinin olmaması bek adamlarının orta kalitesini maalesef ki düşürüyor. Sol bekte Davis'te de bu hata var biliyorsunuz. Yani Davis'te yerine orta özelliği de var galiba ama ona rağmen falsosu kötü olduğu için ve e, iyi bir orta açamıyor yani. O yüzden bu çok önemli. Peki şunu söyleyeceğim. Şimdi Walker'ı geçelim, Bissaka'ya da bakalım. Bissaka oyunun en iyi defansif beki. Aynı görüşteyim. Bu fikrim değişmez. Hız ve hızlanması çok iyi. Dayanıklılık doksan sekiz. Defansif farkında top kazanma, agresiflik doksan, doksan dokuz top kazanma ve diğeri de doksan seksen dokuz diye gidiyor. Top kazanması doksan dokuz olmayan stoperler var. Felipe'nin doksan beş, e, Herm-, Hermoso'nun doksan iki, Ramos'un doksan yedi, Varane'ın doksan altı, e, Stone'un doksan üç, e, Bailey'nin doksan iki. Farkında mısınız? Bu adamların hepsi stoper. Bu adam bek olmasına rağmen top kazanması doksan dokuz. O yüzden oyunun zaten en iyi sağ beki. Stoper ve defansif anlamdaki sağ bekten bahsediyorum. Peki ya kardeşim ben ileri bir hatta bir ihtiyacım var. İleri bir gitsin diyorsanız ben yine Wan-Bissaka'yı e, tercih ederim. Sebebi şu. E, Walker da çok aman aman iyi bir ortacı değil. En azından defansif anlamda sağlam bir defansif oyuncuyu da ileri çıkarabilirsiniz. E, evet orta kalitesi çok iyi olmayacaktır ama Walker'dan da kötü açmayacaktır. Bunda da yerine orta özelliği yok. Eğer kullanıyorsanız çift vuruş e, gibi bir faydası var. Gelelim sol beke. Aslında çok da fazla alternatifiniz yok. Eğer ki bir sol bek adamına ihtiyacınız varsa bu hafta dört kulüp selection içerisinde sadece bir tane sol bek geliyor. O da Shaw. E, bu açıdan biraz sıkıntılı. Shaw nasıl bir oyuncu? Baktığımızda hız, hızlanma doksanın üzerinde. Fiziksel temas ve denge birbirine yakın ve yüksek sayılabilecek bir düzeyde. E, bu oyuncu defansif özellikleri çok daha iyi olan bir oyuncu. Yerine orta özelliği yok. Farkındaysanız top kesme, mücadele ruhu Ayak çalımı ve dönüş, ara pası verme gibi özellikleri var. Hücumcu bek kartı olabilir ama bana göre hücumcu beki e, pekiştirecek yerine orta, e, falso e, yeteneklerinin çok iyi olmadığını görüyoruz. Yüksekten pas yeteneği yüksek ama sadece o kadar, hız ve hızlanması iyi. Bana göre ya iş yapacak mı? Hiç yok. Akmasa da damlayacak bir oyuncu diye düşünüyorum. Bu haftaki defansif anlamdaki verilerim bu şekilde. Eğer ki bir isim koymak gerekiyorsa oyuna gelecek en iyi sağ bek Bissaka. Oyuna gelecek en iyi stoper bence Varane ve Stone. Sol bekte de çok fazla bir tercihimiz yok. Shaw'ı e, almak için top açmanız gerekecektir. Bundan sonraki video orta saha ve daha sonra forvet hattı ile ilgili olacak. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.